Beşte iki ile başlıyor. Şımarma, şımarma, şımarma geçeceksin abi.
Şimdi.
Hazır. Hazır.
Adamlar
Haydi kaptan. Haydi Beto. Haydi. Haydi.
Kenardan geç hemen.
Oy girdi.
1'de 0. Hadi daha sakin. 2'de 0.
Eyvah eyvah hep direkt.
Bismillah. Oğlum ben burada daha
Haydi haydi. Yaparsın. Haydi oğlum. Gülme.
Bismillah.
3'te 0.
Hoca var ya bilerek hesapladı ha. Bilerek hesapladı.
Ya hocam ya.
Osman Hoca'yı ayarladı.
Kime çarptı? Nereye çarptı gördüm ben.
Osman Hoca'ya çarptı hocam.
Hocam Osman Hoca'ya çarptı.
Hocam hesapladı ama onu.
Süper, tamam.
3'te 0 dedim hocam.
Şimdi sinirlendi işte. Şimdi bu gol. Bak kesme yerden atacak bak. Seyret bak. Roket
4'te 0.
Mete abinin ama onu alması
Dörtte bir hadi. Olur.
alır.
5'te 1. Vay işte bu.
Egemen bize en sona gidelim.
Ben kaç çıkarırım dedi hocam.
Bak beş tane topun da hepsi ayrı ayrı şey.
Sen iki çıkarırsın.
İnşallah.
Suikast girişimi. Al şu topu.
Ben biri çıkarsam yeter.
Hazır mı?
Çıkarsın. Adımla uç. Bakma.
1'de 0.
Tamam mı? Top
Beşte sıfır.
Atamaz hoca.
Umut ibnelik yaptı.
sert Beklersen gider.
Vallahi billahi şunu yaptı.
Zaten hocanın ama şöyle bir yeteneği var. Hani ben tam şuraya vururken şöyle çeviriyor.
Öyledir ayaktan çıktığı an, topun çıktığı an adımla patla kendini. Bırak, bırakma, patla. Al alma. Bu işte. Yapacağım bu. Patladı ama kolunu uzatamadı.
Bak direğe çarpar.
Çekti. Ya önde ona önde duracak.
Mert sakin. Yorma kendini. Bir de bir. Mert!
Onu alması gerekiyor.
Dokunuyorsun ama.
Olmadı çift el git alabileceksin.
Haydi. Ya.
Çift gitmesi gerekiyor.
Mert! Ödersin.
Öyle bir şey yok. Siz takımsınız.
Hadi ben son iki sende. İki sende.
Dört.
Dört oldu dört. Sen girmem ben.
Pardon Bayram Hocam. Geç geç. Geç size ben manavı soydurmazsam bir şey bilmiyorum haydi. Hazır.
Evet veririm bu çok güzel.
Duruş hatasına bak. Yiğit'in duruş hatasına bak.
Vuramadım.
Sağ kuvvetli ya. <laughs> Solu kapattı şimdi. Adam da uçacağını biliyor.
Ama şimdi aşağı köşenin nasıl boş olduğunu görüyor musun?
Ee, güzel astı.
Erdoğan Hoca, Hakan Hoca en iyisini yollayın bana. En iyisini yollayın bana. En iyisini, en iyisini.
Şey Arda Hoca bir getiriyor en iyi frikikçiyi.
İnmedi, inmedi. Son. O topu alın ha. Çocuklar oradan çıkın. Dörtte üç mü? Yiğit tane ya. Tamam.
Ya kapattı açı.
Egemen oradayken geç.
O şey, olduğu yere yatsın zaten yine.
Adım atıp uçacak. Hiçbir şey yapmayacak. Yapmayacağız. Zaten boy me- şeyim var. Hazır da bekle sal kendini. Bakarsan hep bakarsın topa.
Aa Egemen girdi.
Özder'cim oğlunu üzeceğim biraz kusura bakma.
Tamam Ege.
On- Ondan sonra sen geç.
Ege'den sonra ben
Ama dediğim gibi Eymen alsan da alamasan da patla.
Düzelt orada.
Görüntü olsun.
İnanmıyor da bana ha. Topu düzelt diyorum. Hazır. Kusura bakma.
Son.
Uf.
Egemen iki top kurtarır dedim hocam.
İki top kurtarır mı dedin?
Evet.
Hocamı üzmüyorum.
İki kurtarır rahat.
Tamam iki dedin de bir tane yani illa iki tane mi yemen lazım?
Aferin.
İkinciyi de kurtardı.
Hadi üçte bir hadi.
Şey yapayım mı?
Helal be sana.
Oo, çektim hocam, çektim onu. Çektim.
Bunun, bunun reelsini alalım.
Bak çocuk bir tane yedi.
Vallahi bir tane geç.
Mert nerede Mert? Dört tane gol yedi utanmadan.
Bir tane kurtarsam yeter diyor.
Eymen dört Niye geçiyor kaleye? Senin bir bana dezavantajı kaleye geçmen.
İyi bir şey yaptı. Hayat kurtardı.
Bir- <laughs> hadi hadi hamleni yap.
Ah erken gitme.
Hazır bekleme. Erken gitme. Bekle.
Fark etmez.
Hocam çocuğa ne söylüyorsunuz ya?
Fark etmez.
Aferin.
Bravo Eymen.
Dörtte bir son. Hadi hamle yap.
Sağına sağına.
Ana.
Çıktı sayılır.
Çıktı hocam. Gol değil hocam.
Çıktı sayılır.
Ya çıkarsa izin vereceğim de çıkar. Şey yok. Ömer Faruk. Dört golünüz kaldı ona göre.
E, Eymen geç bitti bitti. Tamam.
Kaç kişi kaldı hocam şimdi?
Umut var, Yiğit var hocam bir de.
Umut var. Dört golünüz kaldı.
Ben yoktum ya. Tabii bir dersen bu
Son efsaneydi aferin.
Hayır. Oha.
Kaç çıkardım?
İki kaleci mi kaldı?
Evet hocam.
Ulan dörtten fazla şeydi.
Bayağı çıkardın. Zaten iki top direkten döndü. Bir gol ya da iki gol yedi.
Hocaları saymadım ben.
Beşte.
Tamam dört gole kabul. Tamam.
Nasıl ama çıkaracaktım o topu ya.
Dört tane gol yedi.
Ha, güzel.
Yemese altı gol. Ne yapsın ki bu çocuk? Üç kaldı. Şimdi sen iki tane yesen Umut bir tane yese
Abi ben hocalarımı doyuracağım salı günü.
Neyse fark etmez.
Gençler hiç kurtuluşunuz yok.